Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kocasını ya da karısını eve bağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Hani çok fazla dışarıya gidip geliyorsa ve artık evde olmasını istiyorsanız bunun için uygulanabilen, yapılabilen bir işlemdir. Buraya kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin içinde bir yerde saklıyorsunuz. yirmi yirmi beş günlük bu süreçte bunun etkisini görürüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evin içinde bir yerde saklayın. Ayrıntılı destek ve bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ak büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde saklayın. Ama evinizin içinde değil, evinizin dışında bir yerde. Kısa sürede ak büyünün bozulduğunu göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.